Bugün sizlerle e, Minecraft oynuyoruz. Ama tabii ki de e, balkon yapacağız arkadaşlar. Bana yani full cam yapacağım arkadaşlar. Full cam. Evet. Kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu şu anlık yani üçüncü bölümdeyiz. Tamam, bunlar pişiyor zaten. O zaman e, sabah olsun. Biz e, şey yapalım. Sonra sabah olunca kalkarız yani. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben yukarı çıkayım. İşte nereden çıkacağız diye sorarsanız merdivenlerle. Nereden? Tabii ki buradan. Şöyle. Şöyle. Niye karaya? Ha, şundan. Şundan. Şunu da şuraya koy. Ama bayağı bir ben yani bundan yapmışım. İstemediğim kadar. Ya koysana. Hay Allah. Bak senin var ya. Ben koyacağım. Ha tamam, koyuldu. Tamamdır. Şimdi şu baltayı al. Çok güzel balta. Bir balta. Şunu kıralım. Yapalım. Şunu da şuraya koyalım. Ve arkadaşlar ne tarafa bakacak diyerseniz e, buraya yaparsam sular gelmez, kapanır. Ondan ben bir şurayı yapacağım yani. Şöyle, şöyle. Ama yani büyük olacak ve kapı girişli olacak. Evet. Yanlış duymadınız. Kapı girişli olacak. Arkadaşlar boşlukta duruyor gibi gözüküyor ama boşlukta durmuyor. Şöyle koy koy. Şöyle koy. Ah ya. Bak şöyle şeyler sıkılıyorum. Yanlış koydum değil mi? Ben sevmediğim şey ya. Bakın böyle yapacağım. Ve şöyle yapalım.
Şöyle. Tamam. Bayağı bir uzun büyük yapacağım. Bir kat yine şuradan böyle yaparsak. Şöyle şöyle. Tamam. Ne oldu? Ha, tamam. Bakalım buradan, evet kapatıyor. Sıkıntı yok, boşver. Bir kat yine buradan uzatacağım. Sen niye düşüyorsun? Sen Allah aşkına niye düşüyorsun? Ay Allah ya. Ha. Tamam, şunu da koyalım. Koy şuraya. Böyle dursun. Tamam, yukarı. Al işte. Al. Sen niye buradasın? Geliyorum. Sen buraya git. Tamam. Hop. Şöyle çıkalım. Hemen bir şuradan şöyle yapalım. Şöyle. Tamam. Bayağı bir uzatsam yani. Çok da uzatmasam mı diyorum. Şöyle şöyle. Şöyle. Şuradan. Bence yeterli bunlar ya diye düşünüyorum. Yeter mi? Tamam. Koyulma sen de be. Bir koyulma be. Ay Allah. Aa, orada delik var. Hay Allah. Şöyle şöyle şöyle. Ha, niye böyle oluyor ya? Ee, dönelim. Full yapacağım demiştim size, değil mi? Evet. Bir de kapı yapalım. Kapı. Kapı kapı. Kapı yapalım. Kapılar. Kapılar. Kapılar.
Nerede kapılar ya? Ya ben kapı yapmayı biliyorum. Niye yapıyorum ki, uğraşıyorum ki? Şöyle. Tamam, kapı yaptık. Tamam, bu kapılar şimdilik bizde bir dursun. Şunları alalım. Şunu koy. Hemen yaparız. Evet arkadaşlar. Şöyle. Bir kat yine uzatacağım. Sonra başka bir şey uzatmayacağım. Şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle. Tamam, elimizde beş tane. Ben de diyorum burada kim yanıyor şey alıyor. Şimdi arkadaşlar şöyle koyacağız. Şöyle. Ben bu yanları kapatacağım. Çünkü hemen şuradan alalım. Yetmeyecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Yetmedi ya. Ya ben yine mi toplayacağım gidip? Ay Allah. Böyle saçmalık olamaz ya. Ben hem bende yirmi yedi tane vardı. Bir de üstüne bir stack topladım. Yetmiyor mu ya? Allah'ım ya. Şöyle. Şöyle. Şuradan böyle geçireceğim. Şuraya iner misin? Ola. Hoppa. Hoppa. İn ama ya. İnmiyor. Tamam. Şunların hepsini bir toplayalım biz.
Tamam. Altı tane aldık. Şöyle gidelim. Buraya altı tane yeter. Yetti tam hem de. Tamam. Şimdi bir kat daha şöyle geçireceğim. Ve bitti. Sonra şu yanlara düşeceğim. Sonra da oradan bir de şey yapacağım. Bitti. Kapıları koyacağım sonra. O on. on seviyeye gelmişiz. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar yetmedi. Yine yetmedi ya. Böyle iş olmaz ya. Tamam. Burada da yoktu. Tamam. Hemen uyuyalım bir. Bir. Hadi. Hadi. Akşam ol. Akşam ol. Tamam uyu. Oğlum akşam ya. Hay Allah. Sonunda. Sonunda uyuyabildin ya. Tamam. Şimdi. Hala akşam oluyor. Oğlum ya. Şuradan bir git. Hoş. Allah'ım ya, ne yaptın? Arkadaşlar yine Hepsini toplayacağım. Istek toplanmaz ama biraz toplayalım. Bistek bize yeter artar. Yani on tane yetmez.
Şöyle şöyle kır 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 kır. Oh yarasın. Yarasın yarasın. Şöyle. Tamam. Ana ben çukura düşmüş. Kendime çukur kalmış. Hay Allah. Bu kadar bize yetmez ya. Bayağı bir gerek bize. Dur, otuz, otuz iki tane toplasaydık yeter. otuz iki tane toplayalım. otuz iki tanesini aldık. Gidiyoruz. Koş koş koş. Madene inesim bile yok ya. Diğerki bölümde madene ineriz ya. Şöyle. Şuradan da şunları alalım. Şöyle koyalım, kırıkları. Bunlar dursun burada. Ee, arkadaşlar pişsin, hemen geliyorum. Ee, evet arkadaşlar geldim. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Bak bir de önden yaptım ya. Çok güzel oldu. Muhteşem. Hele bitirince buna bakıyorum. Evet, bunlar da pişiyor. Cam oluyor. Evet. Bu arada ben de buğdayları topladım. Çift, e, şey yaptım. Çift, çiftliklere. Bunları da şöyle dönüştürelim. Tamam. yirmi dokuz tane oldu yani. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Şunları da alalım. yirmi tane. yirmi tane bize yani yeter. Şimdilik. Şuralarda yeter yani. Buralar bunu biliyorum. Şöyle. Şöyle. Yetmedi herhalde. Yok yok yetti. Şöyle şöyle. Şöyle. Tamam. Tamam şuraları da yapalım. Böyle. Tamam. Yetmedi ya. Şöyle inelim. Bu ya bu e, otuz iki tanesi yetecek mi onu da bilmiyorum. Yani. Şimdi bakalım.
Ben yeter diye düşünüyorum. Yeter. Tamam. Burada burası üç. Burası üç. Bir yer. Bir yer yaparsak tamamdır. Arkadaşlar bu bölümde yani balkon yaptım. Üçüncü bölümde de balkon yaptık. Dördüncü bölümde de arkadaşlar e, sizlerle madene ineceğiz. Arkadaşlar lapis bulmuştuk ya. O kadar güzel ki. Tamam, iki tane kaldı. Yetti de arttı ya. Bir iki tane elimizde kaldı işte. E, oraya üç ise durun. Ha, tamam, dört tane elimizde kaldı arkadaşlar. Dört tane elimizde. Şöyle. Ay ben buraya koymayacaktım. Yanlış koydum. Yanlış koyduğumdan üç tane kaldı elimde. Tamam. Şunları da şöyle koyalım. Güzel oldu. Ha bir de dur. Şey yapacağım. Şu şu yukarıyı yapabilirsem. Ha tamam. Şöyle. Şuraya da bir tane yaparsam. Öyle daha güzel olur diye düşünüyorum. Ee, o zaman ben bir tane bir şey toplayayım. Ben şurada. Ama bak ya. Bak bir de yanlış şeye koydum. Hay. Şunları al. Allah'ım yarabbim ya. Şöyle. Nereye düştüm ya? Ha bakar mısın? Bak burada. Tamam şunu alalım. Bir tane balkonumuz hazır oldu. Evet. Bitti balkonumuz arkadaşlar. Ee, bu arada yani şunları boşaltalım. Üstümüzden. Şunu da koy şuraya. Arkadaşlar diamond bulabileceğiz mi? Onu düşünüyorum ben ya. İnşallah diamond bulabiliriz.
Şunu alalım. Dur. Şunu şuraya. Hoppa, çıktık. Evet, balkonumuz hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar. Buradan geliriz şimdi. Böyle yaparız. Bakın buraya bakarız. Çok güzel, çok. Bakın, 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 bakın. Ha bir de eksiğimiz var. Hmm, durun. Bakın. Hay. Oradan atlayacaktım. Buradan atladım. Yanlışlıkla. Böyle gidelim. Ama koyun, iki tane koyun düşmüş buraya. Gelin size bir ben güzelce şöyle tek hop tek, işte böyle tek yersiniz. Buraya gelmeyeceksiniz. Çünkü arkadaşlar elimde güç diye bir şey var. Arkadaşlar bir de şurada spawn olabilirler. Durun. Şurayı ben bir ışınlatayım. Şöyle. Buraya spawn olur. Böyle. Tamam, çok güzel oldu. Şuraya at. Hay. Ya ama bak. Lan lan lan. Arkamdan geldi ya. Şuna bak sen. Tam da bunları attım. Gidiyordum ki arkamdan geldi. Koş. Koş hemen gel yanıma. Yuh be. İşte bu be. Ee, arkadaşlar görüşürüz. Bu bölümlük de bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.